New York'un en büyük sembolü haline gelen Özgürlük Anıtı'nın öyküsü bundan yaklaşık 150 yıl öncesine dayanıyor. Manhattan'da gökdelenler ve şehrin hemen önündeki adada yükselen, kaidesiyle birlikte tam 93 metrelik bu heykel sadece bir şehrin değil tüm ülkenin de sembolü. Peki bu heykelin New York için değil, o yıllarda Osmanlı toprağı olan Mısır için hazırlandığını biliyor muydunuz? Mısır valisi Said Paşa'nın Fransız mühendis Ferdinand de Lesseps'e 1854'te hazırlattığı Akdeniz ile Kızıldeniz'i birbirine bağlayacak olan Süveyş Kanalı projesi onaylanması için dönemin Osmanlı Sultanı Abdülaziz'e sunulmuştu. Bu projenin arkasında Fransa vardı ancak İngiltere, Akdeniz ve Hindistan'daki hakimiyetini sona erdirebilecek olan böyle bir hazırlığa karşı çıkıyor ve zamanın hükümdarı Sultan Abdülaziz'i projeyi reddetmesi için devamlı baskı altında tutuyordu. Mısır tarafı ise İstanbul'un tasdiki gelmeden işe başladı ancak Said Paşa 1893'te vefat etti. Yerine geçen İsmail Paşa ise Fransız değil İngiliz taraftarıydı. Bu yüzden iktidarının ilk yıllarında projeye gereken önemi vermedi ama daha sonraki senelerde kanalın Mısır'a nasıl bir hayati değişiklik getireceğini de fark edince o da işe dört elle sarıldı. Sultan Abdülaziz 1866'nın 19 Mart'ında yayınladığı fermanla kanala izin verdiğini duyurdu. Kanal şirketi ile Said ve İsmail Paşalar arasında varılan anlaşmaları onayladı. Üstelik Mısır'ın kanal inşaatı için yaptığı dış borçları da devlet garantisi altına aldı ve kendisi de kanal şirketinin hisselerine oldukça yüksek bir meblağ yatırdı.
Said Paşa ile kanalın mühendisi olan Ferdinand de Lesseps arasında 1854'te yapılan anlaşmanın ilginç bir maddesi de vardı. Kanalın Akdeniz'e açıldığı yere dev bir heykel dikilecekti. Heykel, Firavunlar zamanının giysilerine bürünmüş bir kadın figürü olacak ve elinde Asya'nın ışığının Mısır'dan geldiğini sembolize eden bir meşale tutacaktı. Sultan Abdülaziz'in ayırdığı ödenek içinde yapılacak olan heykelin masraflarının büyük bir bölümü de vardı. Paşa ve mühendis eseri Fransa'nın tanınmış heykeltıraşlarından olan Frédéric Auguste Bartholdi'ye sipariş ettiler. Hatta bir hayli avans da ödendi. Bartholdi Fransa'daki atölyesinde çalışmalara başladı. Heykelin bakır ve çelikten oluşan iskeletini ve mühendislikle alakalı kısımlarını Paris'te kendi adıyla anılan kuleyi yapan Gustave Eiffel ile birlikte tamamladı. Heykele 1875'te ölen Singer dikiş makinelerinin kurucusu Isaac Singer'ın dul eşi Isabel Boyer modellik etmişti. Özgürlük Anıtı'nın yapımında Roma tanrıçası Libertas model alınmıştı. Frédéric Auguste Bartholdi 2 Ağustos 1834 tarihinde Colmar, Fransa'da Alman kökenli zengin bir ailenin oğlu olarak doğdu. Paris'te Ulusal Güzel Sanatlar Okulu Lycée Louis le Grand'de mimarlığın yanı sıra heykeltıraşlık ve resim eğitimi de aldı. Heykeltıraşlık kariyerine 1852 yılında Paris'te başladı. 1855 ve 1856 yıllarında Mısır ve Yemen'e yolculuk yaptığında heykelin siparişi kendisine verilmişti. Dikileceği yerde monte edilecek şekilde parçalar halinde hazırlanan heykel 2 sene sonra tamamlanmış, kanalın Akdeniz'e açıldığı yerde birkaç hafta içerisinde yerleştirilebilecek hale getirilmiş ve Marsilya'dan bir gemi ile Mısır'a nakledilmesinin hazırlıklarına bile girişilmişti. Süveyş Kanalı'nın Akdeniz'e açıldığı yere dikilmek üzere Mısır Hidivi Said Paşa'nın siparişi üzerine yapılan ve masrafların yüklü bir kısmının Osmanlı Sultanı Abdülaziz tarafından ödenen heykelin Mısır'a getirilmesinden son anda vazgeçildi. 2004 yılında gazeteci Murat Bardakçı tarafından ortaya konan söz konusu iddiaya göre sipariş edilen heykel tamamlanmış ancak böylesine büyük bir kadın heykelinin dikilmesinin Müslüman halkta rahatsızlık yaratacağı endişesiyle Mısır'a dikilmesinden vazgeçilmişti.
İsmail Paşa, mühendis Ferdinand de Lesseps'e heykelin Mısır'a getirilmemesi talimatını verdi. Mühendisin İsmail Paşa'yı ikna çalışmaları fayda etmedi. Nihayet Kasım 1854'te yapımına başlanılan Süveyş Kanalı'nın Kasım 1869'da açılışı yapıldı. Dünyanın dört bir yanından gelen binlerce insanın katılımıyla oldukça görkemli fakat heykelsiz bir açılış oldu. Çünkü heykel Fransa'da kaldı. Bartholdi'nin bu muhteşem eseri Fransa'daki bir depoda yapayalnız akıbetini beklemeye başladı. Ta ki 1884'te Fransa tarafından Amerika Birleşik Devletleri'ne hediye edilinceye kadar. O yıllarda dünyanın bir başka tarafında Fransa ile Amerika Birleşik Devletleri arasında büyük bir muhabbet yaşanıyor ve taraflar birbirlerine jest üstüne jest yapıyorlardı. Paris'te kurulan Fransız-Amerikan Dostluk Grubu'nun lideri olan Edouard de Laboulaye, Fransız hükümetini Amerikalıların Fransa'nın dostluğunu daima hatırlamaları için bir hediye gönderilmesi konusunda ikna etti. Hediyenin devasa bir heykel olması kararlaştırıldı. Sipariş yine aynı heykeltıraşa Frederic Auguste Bartholdi'ye verildi. Bartholdi'nin eseri zaten hazırdı. Senelerden beri bir depoda beklemedeydi. Ve sadece kıyafetinde, kollarında ve yüzünde bazı değişiklikler yapılması gerekiyordu. Fransa hükümetinin istediği heykel elindeki meşaleye kadar Mısır için hazırlanan heykelle benzerlik arz ediyordu. Fransa hükümetinden gelen talimata göre heykel sol elinde hukuku temsil eden bir kitap tutacak, sağ elinde de dünyayı aydınlatan özgürlüğün sembolü bir meşale olacaktı. Yani neredeyse Fransa tarafından istenen heykel Abdülaziz Han için hazırlanan heykelin aynısıydı. Bartholdi heykelin yüzünü yaparken annesinden esinlendiği söylenir. Bu arada New York'ta heykelin kaidesinin yapımı için bir bağış kampanyası başlatılmıştı. İlk bağışı Macar göçmeni olan New York'ta World adında bir gazete çıkartan Joseph Pulitzer yapmış ve kaide için 100.000 dolar bağışlamıştı. Macar göçmeni gazeteci daha sonra gazetecilikte dünyanın en büyük ödülü sayılan Pulitzer'in de isim babası olacaktı. Bartholdi kaidenin yerini görmek için New York'a gitti ve hemen Paris'e dönerek yeniden işe başladı. Özgürlük Anıtı'nın kaidesi New York limanındaki adalardan biri olan Liberty Adası'na yerleştirilecekti.
Amerikalı mimar Richard Morris Hunt tarafından yapılan kaide 4 ay içinde inşa edildi. Özgürlük Anıtı Fransa tarafından Amerika'ya kuruluşunun 100. yılı münasebetiyle fakat 10 yıl gecikmeyle hediye edildi. 1884 yılında Fransa'da tamamlandıktan bir yıl sonra 350 parçaya bölünüp 214 sandık içinde New York limanına ulaştı. Kaidenin inşasından sonra sıra heykelin dikilmesine ve resmi açılışa geldi. Bartholdi, New York'a Süveyş Kanalı'nın mühendisi ve heykelin fikir babası olan Ferdinand de Lesseps ile birlikte gitti ve 28 Ekim 1886'da açılışını bizzat kendisi yaptı. Özgürlük Anıtı ya da resmi adıyla The Statue of Liberty, Amerika Birleşik Devletleri'nin New York şehrindeki Liberty Adası üzerinde inşa edildiği 1886 yılından bu yana Amerika'nın simgesi olan anıtsal heykeli ve gözlem kulesidir. Özgürlük Anıtı Bartholdi'nin en ünlü eserlerinden, dünyanın ise en tanınan anıtlarından biridir. Heykel sağ elinde bir meşale, sol elinde ise bir kitabe tutar. Kitabenin üstünde bağımsızlık bildirgesinin tarihi olan 4 Temmuz 1776 yazılıdır. Heykelin yüksekliği 46 metre, kaidesi ile beraber 93 metredir. Kaide girişinden meşaleye kadar 168 basamaklı bir merdivenle çıkılır. Heykelin meşale tutan sağ elinin yüksekliği 13 metredir. Meşalenin etrafındaki dehlizde 15 kişi dolaşabilir. Heykelin başının çapı 2 metre, yüksekliği ise tacı ile birlikte 5 metredir. Ağırlığı bazı kaynaklara göre 204 ton, bazılarına göre 225 ton olarak geçer. Özgürlük Anıtı ilk yapıldığında bakır olduğu için kızıl kahverengi tonlarında bir renge sahipti. Zamanla bugün bildiğimiz yeşil renge büründü. Anıt her yıl 3,2 milyon insan tarafından ziyaret ediliyor. Heykelin tacında bulunan 7 sivri uç, dünyanın 7 okyanusunu ve kıtasını sembolize etmekte ve evrensel özgürlük temasını vurgulamakta. Heykelin başı 1978'de Paris'te gerçekleşen Dünya Fuarı'nda sergilendi. Kadın figürünün elinde tuttuğu meşale 1984 yılında yenilendi. Bakırdan yapılmış meşale altın varakla kaplandı. Meşaleye yılda ortalama 600 yıldırım düşüyor.
Bugün Özgürlük Anıtı'nın bulunduğu Liberty Adası'nda yalnızca bir aile yaşamakta. Pakistan, Malezya, Tayvan, Brezilya ve Çin'de Özgürlük Anıtı'nın replikaları bulunuyor. Heykel aslında bir deniz feneri olarak tasarlanmış. Ancak daha sonra bu amaç için kullanışsız olduğu fark edilerek vazgeçilmiş. Heykelin ve kaidesinin inşaatı için o zamanın parasıyla 500 bin dolar harcanmış. Bu meblağ bugünün parasıyla 10 milyon dolara eşit. Çoğumuz bilmeyiz ancak tasvir edilen kadın zincirlerini kırmış bir durumdadır. Aynı zamanda havada olan sağ ayağı zulüm ve kölelikten kurtularak ileri adım atmayı sembolize etmektedir. Özgürlük heykeli 1984'ten beri UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası listesinde yer almaktadır. Heykelin daha küçük boyutlarda bir kopyası Paris'tedir ve Atlas Okyanusu'na doğru bakar. Osaka, Priştine, Pekin, Nevada, Güney Dakota, Bordeaux ve Poitiers gibi dünyanın çeşitli yerlerinde de küçük kopyaları bulunmaktadır. Fransa'da bulunan Belfort Aslanı, Bartholdi'nin başyapıtı sayılır. Bu heykel 1870-71 Fransa-Prusya Savaşı'nda Fransa'nın uğradığı yenilgiden esinlenerek gerçekleştirilen kahramanlık heykelleri arasında en önemlisi olarak nitelendirilir. 1880 yılında yapılmış olan Belfort Aslanı adlı eseri 22 metre yükseklikte, 11 metre genişlikte kayaya oyulmuştur. Frédéric Auguste Bartholdi, 4 Ekim 1904 tarihinde Paris'te 70 yaşında tüberküloz nedeniyle öldü. Colmar'da doğup büyüdüğü ev 1922 yılında müze haline getirildi.